Vallahi bugün işte Tahtasıköy'e döneceğim ya.
Niye de böyle olmaz ki Ramazan. Bak kapıda bekçi Lütfü abi. Seyfettin de sen buralarda devriye atıyor. Bak vallahi yakalanacağız, daha kötü olacak.
Ya daha kötü ne olabilir Asuman Allah aşkına ya? Merdivenleri aşıyorum. Bekçi atlatıyorum. <laughs> Etten yanardağ faaliyete mi geçsin? Ne olsun, ne istiyorsun sen?
Ya babamı biliyorsun. Sana kafayı takmış işte. Zaten hattıma da el koydu.
Ha.
Beni de işte buraya kapattı. İlla sınavlara çalışacakmışım. Neyse bir süre böyle olacak mecbur.
Saz evi Asuman, saz evi ne olacak?
İşte Seyfettin'in kontrolünde gidip gelecekmişim.
Ben boyunu bozarım Asuman. Bana Tatar Ramazan modumu açtırmasınlar. Vallahi ben bütün her oyunu bozarım ha.
Biraz sessiz ol. Bak sen şimdi git. Ben sana bir şekilde ulaşırım.
Tamam. Asuman, gözlerinin içine içine bakıp bir daha mızıka çalayım mı?
Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağısın.
<laughs>
<laughs> Çal.
He.
Çal ama biraz sessiz çal.
Sesini nasıl çalayım Asuman? Sesi nasıl böyle çıkmaz ki.
Yok artık. Merdiven mi kaldı ya? Ramazan. Ne arıyorsun lan orada sen?
Ne öreyim Seyfettin, sen ne örüyorsun?
Ne arayayım Ramazan? Seni Asuman Hanım'dan uzak tutmak için evin etrafında devriye atıyor.
Kolay gelsin. Şu bahçe tarafına da bak. Oraları boş bırakmamak lazım.
Ha, bahçe tarafı.
Hadi.
Maytap mı geçiyorsun lan sen benimle?
Evet.
İn aşağı!
Al.
İn aşağı! İn aşağı! Nöbetçi! Lütfü abi! Lütfü abi ne yapıyorsun Allah'ını seviyorsan gel ya! Geldim geldim Seyfettin!
Kaçak var, gel.
Neredesin? Geldim. Git Ramazan!
Aa.
Ya Seyfettin bırakın Ramazan'ı. Ya ben çağırdım, benim bir işim vardı.
Asuman Hanım, babanızın kesin talimatı var. Bırakamam, kusura bakmayın.
Hı.
Ya ben senin sahip çıkmalarına kurban olurum. Ben bedeli öderim Asuman. Sen gönlünü ferah tut. Bak benim şuramda bir Asuman var. Ben onunla yaşar, onunla konuşurum. Tamam.
Tamam.
Gidiyorum ben.
Dikkatli in.
Tamam. <laughs> Bunu zaten alamam.
Hayırdır Ramazan? Gerçekten elini kolunu sallayarak <laughs> kolayca kaçabileceğini mi sandın?
He.
Şimdi Münir Bey'i arıyorum. Hadi bakalım.
Ara la. Ara, hemen ara. De ki Lütfü abi horul horul uyuyordu. Ben de o sıralarda ortalarda yoktum. Ramazan'da geldi mızıka çalıyordu. De. Hadi. Hadi desene. Hadi la. Ara. Ne bakıyorsun Seyfettin pel pel? He? Arasan hatta telefonu da bana ver, iki çift lafım var. Haydi.
İyi la iyi. Bu seferlik affediyorsun.
Allah Allah.
Ama bir dahaki sefere seni merdivenle beraber aşağı atarım, onu söyleyeyim bak.
Dikkat et de düştüğünde altında sen olma. Seyfettin. Ezilirsin. Hı. Lütfü abi. Tüfek de yakıyor ha. Bir şey yok ya. Ayağım takıldı.
Allah'ını seviyorsan ya. Merdivenle çıkmış, mızıka çalmış ya. Neredesin ya?
Ya pusuya yatmıştım ya. Pusuya yatmıştım Seyfettin.
Bırak Allah'ını seviyorsan.